İstanbul'da doğup büyüyen girişimci otuz beş yaşındaki Burak Yıldırım, Edirne'den asırlık bir konak satın alarak hayatını değiştirdi. Yıldırım, Kaleiçi semtinde Rumların yaptırdığı bilinen on odası bulunan devasa konakta hem kahve dükkanı işletiyor hem de ailesiyle yaşıyor. Yıldırım bugün yaptığı açıklamada hayalindeki kahve dükkanı işletmesini Edirne'de tarihi bir konakta açmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Edirne'ye yaklaşık beş altı ay önce taşındık. Bir buçuk aydır da bu kahve dükkanını işletmekteyiz. Biz buraya İstanbul'dan niye geldik isterseniz azıcık ondan bahsedeyim. Bizim aslında aklımızda ve hayalimizde kahve dükkanı konseptinde bir iş yerimiz olsun istiyorduk. Ve bunu gerçekleştirmek için İstanbul önceliklerimizdendi. Yalnız neden İstanbul'un keşmekeşinde bu kadar daha fazla vakit geçirmeliyiz diye birbirimize dert yanarken kendimizi Edirne'de bulduk. Edirne bizim zaten daha önceden de bildiğimiz ve de çok sevdiğimiz şehirlerden bir tanesiydi. Burada bu konağı, tarihi konağı da gördükten sonra hayallerimizi, aklımızdaki düşüncelerimiz daha da ray, rayına oturdu diyebilirim. Bu konağı satın aldık. Yarısını da kendimiz ikamet etmekteyiz e, ve diğer yarısını da kahve dükkanı olarak eşimle beraber işletmekteyiz. E, bin dokuz yüzlü yılların başında o Edirne'deki büyük yangından sonra e, Rumların e, inşa ettiği bir konak e, Kaleiçi bölgesinde yer almakta. E, her sabah uyandığımda e, kendimi gerçekten biraz daha farklı, biraz daha huzurlu hissettiğimi e, anladım diyebilirim kendi açımdan. E, böyle bir e, iş yerimizin de bu tarihi konak içerisinde olması da bizi ayrıca daha da keyifli kılıyor, daha da mutlu ediyor. Ben İstanbul'da doğup büyüdüğüm için orada Balat semtindeki durumdan da azıcık bahsedebilirim. Çünkü daha önce Balat yüzüne bakılmayan semtlerimizden biriyken ne zaman o restorasyon çalışmalarının tamamlanıp işte oradaki butik oteller ve daha doğrusu birçok sayıda açılan kahve dükkanlarından sonra şu an turistlerin ve insanların, Türk İstanbul'daki insanların en uğrak noktalarından biri haline geldi. Ben aynısının da burada olabileceğine inananlardanım. Çünkü Edirne hem tarihi açıdan hem de miras, kültürel miras açısından çok elle tutulabilecek Türkiye'deki az yerlerden bir tanesi.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.